Kardeş kardeşi vurur mu? Bunca yıl bu topraklarda birlikte yaşamadık mı? Her cephede, her siperde yan yana savaşmadık mı? Bizler her türlü engeli beraberce aşmadık mı? Derim bu rüyayı hayra yorabilene aşk olsun. Çanakkale, Conkbayırı, Arıburnu, Gelibolu. Nasıl saldırdılar bize top tüfekle dolu dolu. O kopan baş kimin başı, parçalanan kimin kolu? Buradan bir çözüm yolu bulabilene aşk olsun. Sakarya'da, İnönü'de kanlarımız akmadı mı? Keşanlı'nın şehadeti Urfa'lıyı yakmadı mı? Ağır yaralı Vanlı'ya Ispartalı bakmadı mı? Biz kardeşiz, dur diyoruz, durabilene aşk olsun. Kocatepe, Dumlupınar birlikte zafere koştuk. Düşmanı denize döktük, İzmir'i kurtarıp coştuk. Vatan bildiğimiz yerde vatan aşkıyla sarhoştuk. Bu ne iş diye kendine sorabilene aşk olsun. Neler oldu bize böyle? Ayrılık zilleri çaldı. Kovulan düşman sevindi, huzurumuz yolda kaldı. Kimse ayrılık bilmezdi. Herkes kız verdi, kız aldı. Bu toz dumanda önünü görebilene aşk olsun. Din kardeşi bir milletiz. Düşman bizi bölmek ister. Birbirimize düşürüp kahkahayla gülmek ister. Vatanını seven herkes vatan için ölmek ister. Kardeş kardeşi vurur mu? Töre bilene aşk olsun.